Zombie Apocalypse.
Eğlence ve Korku kanalından ben Paranormal Adam. Evet, bugün Tekken Tag Tournament 2 oynayacağız. Yani çocukluğumuzda PlayStation kafelerde oynadığımız o Tekken oyununu, o Tekken Tag Tournament 2'yi PC'de oynayacağız.
Get ready for the next battle.
Bu oyunu birçoğunuz bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de pek fazla bu oyunu bilen yok. Fakat internet kafeye gidip oynadıysanız bu oyunu bilirsiniz yani, internet kafeye gidip oynadıysanız. Bayağı da güzel bir oyundu. O zaman hiç uzatmadan bu dövüş oyunumuza başlayalım. Tam bir saf aksiyon. Burada iki kişi de seçebiliyoruz, tek kişi de seçebiliyoruz. Ben tek kişilikten devam edeceğim. Bu oyun normalde PlayStation'da oynanıyor fakat ben bilgisayarıma indirdim. Çok güzel oyun kendisi. Bir hangisini seçelim diye bir bakıyorum. Kazuya Mishima'yı seçelim. Bu oyunu emülatörden oynuyorum.
Get ready for the next battle.
PlayStation 3 emülatöründen. Aslında PlayStation 4 emülatörü indirip ondan oynamak lazım. Daha iyi olur. Hani dizaynı, grafikleri falan. Bir dakika, bu şu karakteri bir değiştirelim. Karakterimizi,
Martial Law. Get ready for the next battle.
çünkü karakterimiz bayağı zayıftı yani. Yani bu pek güçlü karakter değil. Yani tekniğini bilsek güçlü de ama bana göre pek güçlü bir karakter değil. Bu en güçlüsü. Bayağı zevkli yani. Bir dövelim.
Baya zevkli oyun ya. Keşke şöyle bir oyunu PC'ye çıkarsalar. Var Tekken 7 diye ama ben Tekken 7'yi pek sevemedim çünkü biraz abartı olmuş. Fakat bu Tekken Tag Tournament bence en iyi Tekken oyunudur. Gerçi şimdi Tekken 8 falan da çıktı ama yani grafikleri samimi gelmiyor. Bunun grafikleri işte dizaynı olsun, arka plandaki işte o renkler olsun, daha hoş hissettiriyor, güzel hissettiriyor. Bunu da bir dövelim. Raven da geldi. Evet, aşağılara düştük.
Round two. Fight!
Evet, ikisi birden dövüyorlar. <laughs> Haksızlık bu. Ben tek başıma savaşıyorum.
KO. You win. Get ready for the next battle.
Evet.
Round one.
Devil Jin geldi. Bir de bu kimdi? Bunun adını bilmiyorum. Bu yeni bir karakter. Bildiğim bir Tekken karakteri değil. Bu da Devil Jin işte. Madem ki ikiye tek de alıyorsunuz, cezası da ağır ödeyeceksiniz.
KO. Round two. Fight!
Perfect almaya çalışacağım hiç dayak yemeden. Aa, perfect'imi bozdu ama.
KO.
You win.
<laughs> Çok iyi.
Get ready for the next battle.
Zafina bir de Ogre geldi.
Round one.
Evet, İtalya haritasında onları da bir dövelim.
Round two. Fight!
Vallahi Bruce Lee bayağı iyi.
You win. Get ready for the next battle.
Evet.
Round one.
Bir tane kaplanımız geldi. Onu da bir öbür dünyaya gönderelim. Burası hayvanlar alemi değil çünkü. Haydi bakalım. Dayaklarını yesinler şöyle. Kertenkele getirmişler bir de. Dinozor. Dinozor yumurtası <laughs> nedir o?
KO. Round two. Fight!
Round 2. Fight.
You win. Get ready for the next battle.
Bunlar tekrar, Allah Allah, intikam almaya geldiler sanki. Bunları önceki roundlarda dövmüştüm.
Vallahi 3 kişi de gelseler hepsini döverim. Vallahi Bruce Lee uçuyor yemin ediyorum.
Get ready for the next battle.
Evet, Heihachi Mishima ile Jinpachi. İki tane. Bu iki dal yarrağı pek sevmiyorum. Şimdi onlara cezalarını vereceğim.
Round 2.
Kelini siktiğim.
Get ready for the next battle.
Evet, Ogre geldi. Canavarımsı ayı.
Round 1.
Haydi bakalım. Bunu da bir gebertelim. Cehennemden gelmiş bu yaratık. Biz de cennetten gelmiş sayılmayız. Haydi bakalım. Böyle bir dayağını atalım. Haydi oğlum. Öl. Nasıl bir canı varmış bunun ya. Sonunda öldü.
Round 2.
Ölmek bilmeyen yaratık yemin ediyorum. Her tarafı kırıp döktü yemin ediyorum.
Evet, KO. Güzel.
Get ready for the next battle.
Evet. Bu ismi neydi ya? Neymişim ayda unuttum. Bunu dövmek biraz daha zor diğerlerine göre. Bir de bu şey oluyor. Transform değiştiriyor yani. Mutasyona uğruyor. İkinci bölümde. Onda daha da zorlaşıyor. Al işte.
Round 2.
Haydi oğlum. KO.
Final round.
Evet, mutasyona uğradı. İki tane karakter seçelim. Birisi bu olsun. Diğeri bu olsun. Yapacak bir şey yok. Çok güçlü çünkü bu.
Ready for the next
Yani bir tane karakter dayanmaz buna. İkinci bir karakter şart.
round 1.
İkinci karakter nasıl çağrılıyordu? Bir dakika. Onu ben denemek istiyorum. Heh, E'den çağrılıyor. Tamam. Bir dakika.
Round 2.
Öldük ama olsun.
Şunu seçelim. Bu da bunun kardeşi işte. Ayıyı seçelim bir de.
Get ready for the next battle.
Haydi bu kez yapacağız oğlum.
Round one.
Bu kez yapacağız. Ya bu kadar zor olmamalı bu ya. Ya bu nedir arkadaş ya? <laughs> Bu nedir ya?
Round two. Fight!
Öyle artık.
Final round. Fight!
Ya bu kadar zor olmamalı bu ya. Ya senin ben amına koyayım ya. Senin ben amına koyayım orospu. Amına kodumun orospusu. Azıcık canı kaldı, ölmedi orada. Orospu çocuğu ya. Bunu seçelim artık yani.
Martial Law. Get ready for the next battle.
Round one. Fight!
Al işte. Böyle oluyor.
Round two. Fight!
Aa oğlum ölme ya. 1000 kere karakter değiştirdim artık. Oh be ya, şerefsiz öldü.
You win.
Evet. Karakterimizi bitirdik. Onun sahnesi. Bakalım ne oluyor. Jin Kazama'yla motor sürüyorlar. Bu ne? Bu Lee. Evet, bu da Lee. Polis olmuş.
아, 내 잘못 아니라니까. 아, 정말. 어? 아이, 저 녀석이라고!
Evet, güzeldi.
Game over.
Customize'ye bir bakalım. Şurada karakterlerimizi burada giydirebiliyoruz. Bugünkü kazananımız bu olduğu için bunu bir giydirelim adam akıllı. Ha, bu arka planını seçebiliyoruz. Bu olsun. Tamam. Buradan ne seçebiliyoruz? Pek seçilecek bir şey yok. Evet. Tamam, burada müzikleri seçebiliyoruz buradan. Bayağı güzel. Şurada Team Battle, Survival, bir de pratik Ghost Battle modu var. Ghost Battle nedir bir merak ettim. Bir dakika, bunun müziği değişmiş. Ben bunun müziğini tekrar eski haline geri getirmek istiyorum. Şurada umarım şudur Tekken'im. O değilmiş. Neyse, müzikle ilgili işlemler yapamıyoruz. Biz bunu şey yapalım en iyisi.
Bugünkü kahramanımız buydu. Şimdi farklı birisini seçelim. Kimi seçelim? Eddie Gordo.
Eddie Gordo. Get ready for the next battle.
Evet, bir kanguru geldi, bir de boksör.
Round one.
Hepsini döveceğim şimdi.
Fight! KO. Round two. Fight!
Bir dakika, karakteri değiştirmek istiyorum. Hatta iki tane karakter olsun. Bayağı karakter varmış. Ben yine bunu seçmek istiyorum.
Bob. Forest Law. Get ready for the next battle.
Sefer Kazuya geldi.
Round one. Fight!
Hadi bunu bir dövelim.
KO. Round two. Fight!
Evet. Ölme oğlum. O işimiz bayağı zor yemin ediyorum. Orospu çocuğunun yüzüne bir tane çaktım pezevengi. Evet. Bu oyunu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğlence ve Korku kanalından ben Paranormal Adam. Kendinize iyi bakmayı, eğlenceli günler ile kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.